Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Işın Yeşim Yeşilkaya Baylan programımızın konuğu oldu. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Uzun bir isimle geldiniz, iyi ki geldiniz.
<laughs>
Bugün vajinal enfeksiyonlardan bahsedeceğiz aslında.
Evet.
Kadınların en sık gittiği, belki de tedaviyle ilgili başvurduğu rahatsızlıklardan biri. Ama çok sohbet ettiğimiz bir konu değildi bizimle ilgili.
Evet. Değil.
Öncelikle e, bu enfeksiyonların içerisine neler giriyor ve neden önemli hayatımızda hocam?
Sizin de dediğiniz gibi kadınlar aslında en sık başvuru nedeni olsa da e, birçoğunda aslında e, görmüyoruz poliklinikte. Çünkü e, çekinmeleri sebebiyle ya da pek önemsememeleri sebe- sebebiyle geçer diye düşünerek gelmeyebiliyorlar.
Önemsenmiyor belki.
Vajinal enfeksiyonlar en sık, bak, yani daha doğrusu şöyle ayırabiliriz. Bakteriyel enfeksiyonlar, e, mantar enfeksiyonları, bir de paraziter enfeksiyonlar olarak ayırabiliriz basitçe.
Şimdi yaz da geliyor, havuz, deniz mevsimi de geldi.
Evet.
Hazır tam o mevsimde de mesela e, o tarz enfeksiyonlara nasıl rastlıyorsunuz hocam? Yani belirtileri neler oluyor?
Yani yazın neden arttığını sorarlar genelde. E, çünkü yazın nemlilik fazla, ısı artışı oluyor. Bakterilerin üremesi için e, patoloji yaratacak e, mikropların kendilerine uygun koşullar bulabilmesi için çok uy- e, uygun bir dönem yaz dönemi.
Yani bu ıslak mayo doğru mu?
Evet.
Değiştirmek mi gerekiyor değil mi? Hep sık sık değiştirin diyorlar ya mesela.
Ya ben, ben can alıcı soruyu soracağım.
Evet.
Annelerimizin hep bizi bu şekilde büyüttüğü ıslak mayonu değiştir yoksa çocuğun
Evet.
Evet.
olmaz.
<laughs> Çocuğun olmaz demek biraz abartılı olur tabii.
Var mı hocam öyle bir şey? O zaman enfeksiyon mu olur?
Evet, özellikle mantar enfeksiyonlarının üremesi için uygun koşulları sağlıyor nemli ortam. E, sentetik e, çamaşırlardan da sakınmak lazım. Mayolarda genelde sentetik malzemeler kullanılıyor.
Hmm.
Hem ıslak hem sentetik, hava almasına da engel oluyor.
Hmm.
O sebeple ıslak e, bir şekilde bekletmemek lazım. Mümkün olduğunca çabuk değişmek lazım.
Denizde böyle bir şey yok ama değil mi hocam galiba? Deniz için de geçerli mi? Bu hep öyle söylerler ya hani havuz, deniz
O aslında nemli olmasıyla alakalı. Yani hani suyun e, cinsiyle alakalı pek değil.
ilaçlı olmasıyla alakalı bir şey değil yani orada klor değil.
Ama mesela klorlu suda enfeksiyon, mantar riski daha fazla oluyor mu hocam
Evet.
Şimdi onu söyleyecektim.
havuz?
Klorun ekstra tabii vajinal, vajen içerisine girebiliyor sonuçta. Vajen dışarıya açılan bir boşluk. O yüzden e, vajen florasına klor zarar verebiliyor. E, yani çok fazla yüzenlerde o tarz enfeksiyonlarla görüyoruz ama e, mayoların uzun süre ıslak kalmamasını vurgularken aslında bahsettiğimiz deniz ya da havuz suyu.
Fark etmez, ıslık, ıslak kalmasın.
Evet. Evet.
Peki e, burada bir enfeksiyonla karşı karşıya kaldığımız ya da bir mantarla e, riskiyle karşı karşıya kaldığımızın belirtileri var mı?
Tabii.
Neleri görürsek bir hekime gitmemiz gerekiyor?
Bazen vajinal enfeksiyonlar hiçbir belirti vermeyebiliyor. Biz sıradan bir muayene esnasında görebiliyoruz.
Simirde de çıkıyor değil mi hocam onlar bazen enfeksiyon, mantar?
Simirde de evet iltihap tablosu görüldü diye not düşebiliyor patolog arkadaşlarımız. E, ama genelde kadınlar e, bir koku alabiliyorlar ya da e, akıntı görebiliyorlar. İlişkide ağrı, sızı hissedebiliyorlar e, ya da ilişki olmaksızın e, bir batma hissi duyabiliyorlar.
Ya da karın ağrısı falan da yapıyor değil mi hocam?
Eğer enfeksiyon ilerlerse e, o zaman alt karında bir ağrı da hissedebiliyorlar.
Bir de idrar e, çıkarken de bir yanma olursa da enfeksiyon olmuş olabiliyor mu?
Vajinal enfeksiyonlar ilerlediği zaman idrar yolu bulgusu da verebiliyor.
Değil mi?
İdrar yolları aslında vajenin tam önünde olduğu için komşu e, boşluklar ve organlar. O yüzden semptomları, belirtileri birbirine çok sık karışıyor.
Hı hı.
Ama vajinal enfeksiyonlar idrar çıkışı esnasında yanma yapar, evet.
Hı hı. Peki hemen bulaşıcı mıdır diye soralım can alıcı.
Bulaşıcı olanlar var, olmayanlar var.
Hangileri mesela? Mantar bulaşıcı mı?
Mesela bize, e, bizim en sık gördüğümüzden, e, gördüğümüz enfeksiyonlardan olan bakteriyel vajinozis aslında vajenin florasının bozulması sebebiyle oluyor. E, vajendeki faydalı bakterilerin azalması neticesinde e, patoloji yaratabilecek patojen, patojen bakterilerin artması e, ile ortamda hakimiyet kurması ile e, bir e, akıntı renginde bir değişiklik ve e, kokuda bir değişiklik oluyor. E, bu bulaşıcı değil, yani dışarıdan aldığımız e, kötü bir bakterinin sebep olduğu bir enfeksiyon değil. Zaten vücudumuzda bulunan bir bakterinin ortamda hakimiyet kurması sonucunda gerçekleştiği için biz bunu e, flora destekleyici elemanlarla e, ya da bazen antibiyotik de verdiğimiz oluyor, tedavi edebiliyoruz e, ve partnere bir eş tedavisi verme gereği duymuyoruz.
Fitil, fitil de var.
Tabii verdiğimiz e, tedaviler ağız yoluyla da olabilir, vajinal fitil yoluyla da olabilir.
Tam şeyi sormak istiyorum hocam. Mesela flora, e, vajinal floradan bahsetmişken intim temizleyiciler için ne düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Mesela bazı hekim işte bozduğunu, enfeksiyona sebep olduğunu, florayı bozduğunu, bazısının hayır kesinlikle tavsiye ediyorsunuz temizlemeyi.
Hı hı. Biz aslında genellikle kadın doğumcular olarak sadece suyla temizlenmesini öneriyoruz.
Siz ne düşünüyorsunuz? Hı hı.
E, ama pH'ı bozmayacak tarzda ürünler e, söyleyebiliyorlar hastalarımız. Yani bunu kullanıyorum, içeriğini inceler misiniz gibi.
Özel üretilen o intim temizleyiciler var ya.
Evet, vajene uygun intim temizleyiciler. E, her ne kadar önermesek de eğer pH'a e, herhangi bir zarar vermiyorsa kullanın, fakat vajenin içerisini yıkamayın diyoruz. Hmm. Sadece vulvada, yani vajen e, içerideki ilişkiye müsaade eden boşluk, vulva dışarıdan gördüğümüz genital kısım. Dış genital bölgeyi temizleyebiliriz ama vajenin içerisinin yıkanmaya ihtiyacı yok. O zaten dışarıya kendi akıntılarıyla deşarj oluyor, içerideki herhangi bir muhtevayı atıyor zaten.
Hemen o zaman yine bir başka soru.
Evet.
Yaz dönemiyle birlikte ıslak mayoların da sebep olduğunu biliyorum ama biz kadınların özellikle tuvaletleri kullanırken de hijyen çok önemli olduğunu biliyorum.
Evet.
Bu anlamda da bir enfeksiyon kapma riskiyle karşı karşıya kalınabiliyor mu hocam tuvaletlerden?
Tabii tuvaletlere otururken ben hastalarıma çok dikkatli olmalarını öneriyorum. Ee, yani mümkünse ortamda oraya <laughs> serebilecekleri bir, e, bir şey varsa sermelerini ya da oturmamalarını öneriyorum. Ama tabii yazın gittiğimiz otellerde, kaldığımız yerlerde, evet,
Özellikle böyle beachler, oteller değil mi? Şu an tam mevsimi.
Tam işte.
Evet.
kaçınmak mümkün değil. Bazen de şöyle olabiliyor, ya eyvah enfeksiyon kapacağım kaygısıyla çok aşırı bir temizliğe girişebiliyor hastalar.
Hmm. O da o kadar iyi değil diyorsun.
Evet, aşırı temizlik e, vajen için iyi bir şey değil. Probiyotikleri, oradaki vajinal florayı, iyi huylu bakterileri öldürüyor.
Peki hamilelik sırasında e, vajinal enfeksiyonlar olursa ne gibi bir sorunla karşı karşıya kalınıyor kadınlar?
Vajenin belli bir pH'ı var ve o pH'ı bozan işte e, oraya zarar verecek e, şeyler olabiliyor, koşullar olabiliyor. Bir de bunun yanına östrojen e, tabii ki etkiliyor vajinal pH'ı. E, hamilelikte östrojen miktarı epeyce artıyor. E, vajen pH'ı değişiyor. Bu sebeple vajinal gebelikte gördüğümüz özellikle mantar enfeksiyonlarını e, sıkça karşılaşabiliyoruz. E, bu tamamen işte o dönemdeki e, hormonların özelliğinden kaynaklanıyor, miktarından.
Ve orada bir ilaç tedavisiyle mi ilerliyorsunuz? Nasıl bir tedavi?
Gebeliğe uygun ilaç tedavileri veriyoruz. Genelde ağızdan verilen ilaçları kullanmamaya çalışıyoruz. Topikal dediğimiz vajen yoluyla uygulanan fitilleri veriyoruz.
Ne kadar bir zaman hocam bunun tedavisi? Kısa süreli bir tedavi mi?
Çok kısa süreli, yani sadece iki fitil içeren ilaçlarımız da var.
Hmm.
Bazen devam etmesi Gerekiyor. Bazen hatta çoğu zaman tekrarlıyor gebelikte.
Peki ciddiye alınmaz ve bir hekime gidilmez ve bir antibiyotik ya da bir fitil tedavisiyle e, bu e, müdahale edilmezse farklı bir hastalığa sebep olabilecek kadar ciddi bir şey mi?
Hı hı. Gebelik için mi soruyorsunuz genel olarak mı?
Yok, genel olarak enfeksiyon.
Aslında vajinal enfeksiyonları çok e, ciddiye almıyoruz ama e, eğer tedavi edilmezse dediğiniz gibi her tipi olmasa da e, bazıları yukarıya doğru rahime, daha sonra tüplere, daha sonra karın içerisine, boşluğa, yumurtalıklara e, sıçrayabiliyor. E, ve bu pelvik inflamatuar hastalık dediğimiz bir hastalığa sebep oluyor. Ciddi karın ağrıları, ateş e, gibi bulgular verebiliyor.
Hmm.
Artık sisteme geçmiş, sistemik bir enfeksiyon yaratıyor. E, ve komplikasyon olarak da e, tedavi edilmezse zaten hayatı tehdit eder o aşamadan sonra.
Tekrarlanabiliyor bu sefer, öyle mi yani?
E, bazen tüplerde yapışıklığa sebep olabilir. Karın içi yapışıklığa sebep olarak doğurganlığı etkileyebilir. O yüzden e, aslında her zaman da e, görmezden gelmemeliyiz. Yani bazı enfeksiyonlar evet kendiliğinden geçebiliyor, doğru. E, ama yine de biz e, herhangi bir akıntıda renk değişimi, koku değişimi aldığımız zaman e, jinekoloğa başvurmalıyız.
Bir, muhakkak bir kadın doğum hastalıkları uzmanına başvurmak gerekiyor.
Evet. Evet.
Hocam H P V. H P V de bir enfeksiyon çeşidi.
Evet.
Nedir peki?
H P V bir virüs, e, yani bakterilerin sebep olduğu, virüslerin sebep olduğu enfeksiyonlar var demiştim. E, H P V rahim ağzı kanserini yapan virüs. Şu anda biliyoruz ki e, rahim ağzı kanserinin yüzde doksan dokuzu, belki de yüzde yüzü ama biz henüz kanıtlayamadık, H P V e, sebebiyle gerçekleşiyor oluyor. E, ve şu anda da aşısı mevcut olduğu için e, aslında rahim ağzı kanserini aşısı olan tek kanser diye de niteleyebiliyoruz.
Çok büyük oranda, e, önlüyor mu hocam aşı?
E, Evet, e, özellikle e, dokuz ila yirmi altı yaş arasında henüz H P V ile karşılaşmadığımız dönemde yapılırsa antikor titreleri çok yüksek oluyor e, ve koruyuculuğu çok yüksek.
Nasıl bulaşıyor peki? Yani çok küçük yaşta da mesela aşı, e, uygulayabiliyoruz diyorsunuz. Yani oradaki H P V bulaşımı nasıl oluyor?
H P V'nin büyük bir oranda yüzde doksan beşin üzerine cinsel yolla bulaştığını biliyoruz. Yani tuvaletlere oturarak çok bulaşması mümkün değil. E, belki kişisel temizlik malzeme, yani kişisel ürünlerin daha doğrusu kullanımıyla bir risk olabilir. Ya da e, rahim ağzına bulaşan e, H P V'den değil de H P V aynı zamanda sihir de yapar.
Hı hı.
Hmm.
E, dışarıda ciltte oluşan sihirlerin e, epilasyon merkezlerinden de bulaşabildiğinden şüphe
He.
Ah.
ediyoruz.
Peki hocam erkekler yaptırmalı mı? Hemen onu.
Erkeklere de öneriyor Dünya Sağlık Örgütü.
Çünkü burada hep bir kadınlar söz konusu oluyor.
Hı hı. Tabii erkekler.
İşte kadınlar dikkat etmeli, kadınlar korunmalı, kadınlar daha çok yakalanıyor ama erkeklerin de burada üzerine düşen görevler neler?
Kadınlar hastalanıyor, kadınlar mağdur oluyor. O yüzden hep kadınları vurguluyoruz.
Hep kadınlar suçlu. <laughs>
Ama erkekler taşıyıcı. E, onlar da sihir şeklinde kendini gösterebiliyor aslında ama bazen belirti vermeyi de biliyor.
Evet.
Biz o yüzden e, taşıyıcı görevi e, olmasın diye.
Hep sanki önlem almak zorunda olan bizlermişiz gibi oluyor.
Evet, e, şu anda Dünya Sağlık Örgütü hem kadın hem erkek dokuz yirmi altı yaş arasını, en ideali de on bir on iki yaşlar. Çünkü en yüksek antikor titreleri o yaşlarda görülmüş, e, öneriyor aşılanmasını.
Hı hı.
on beş yaş altında farklı aşılama programları var, on beş yaş üstünde farklı. Ee, aslında bir yaş sınırı yok ama yirmi altı yaşından sonra vücudun verdiği antikor yanıtı azaldığı için henüz H P V ile tanışmadan, yani H P V tanışma olasılığının az olduğu bu yaş döneminde olmak çok daha iyi.
Testi mesela H P V'nin testi var. Ne kadar da bir uygulanması gerekiyor? Ne kadar da bir baktırması gerekiyor daha doğrusu kişilerin?
H P V testlerini şu anda beş yılda bir yapıyoruz.
Hı hı.
Eğer negatifse beş yılda bir yapmaya devam ediyoruz. Pozitifse, e, yılda bir, e, tekrarlıyoruz negatifleşene kadar.
Ya beş yıl boyunca o mesela ben şeyi anlayamıyorum hocam. Mesela e, cinsel yolla bulaşır dedik.
Hı hı.
beş yaptırdık ve beş yıl içerisinde tekrar nasıl bulaşma imkanı olmuyor? Neden o beş yıl aralığı bekliyoruz?
E, on, onun mantığı şu şekilde. E, şimdi bugün sizde H P V yoksa yarın, e, bulaşsa, bulaşsa bile size, e, onun kansere dönüşme süreci beş yıl olduğu için beş yıl içerisinde herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınızı öngörüyoruz.
Evet. Hı hı. Hmm.
E, ama herhangi bir farklı belirti olursa, daha önceden olmayan sihirler çıkarsa tabii ara testlerde yapabiliyoruz.
Hı hı. Ama onun dışında gerek yok beş sene boyunca.
Evet. Eğer H P V yapmıyorsak yılda bir smear öneriyoruz.
Yani genel olarak bir genç kıza mesela çocuğumuz varsa hocam ilk ne zaman bir muayeneye gelsin dersiniz?
Hı hı. E, H P V aşısı yapması için herhangi bir jinekolojik muayeneye gelmesi gerekmiyor. E, H P V aşısını on bir on iki yaşlarda evet artık öneriyoruz.
Rutin belki, rutin için.
E, yaş orada e, aşı dozlarını belirlemek için önemli. E, adet görme, yani gördüğü zaman tabii ki görmek isteriz biz bir genç kızı. Ya da adette bir gecikme olduğu zaman da zaten bize, biz söylemesek de başvuruyorlar.
Hmm. Ne kadar mesela hangi yaş geçtir hocam?
Adet görme açısından mı?
Evet.
Eğer on yedi yaşını tamamladıysa, diğer özellikleri gelişmişse on yedi yaşına kadar beklenilebilir.
Peki şu şu doğru mu, adet gördükten sonra boy uzaması azalır diye?
Boy, evet, boy daha önce atan bir şey olduğu için yani adet en son gerçekleşiyor. Meme gelişimi oluyor, koltuk altı pubik kıllanma oluyor, boy uzuyor, daha sonra adet geliyor. Bu sıralamada olduğu için e, uzamaz demiyoruz.
Ergen.
Yani epifizler kapanmıyor hemen adet olur olmaz ama yavaşlıyor. Atak daha öncesinde oluyor.
Hmm.
Yani bir beş altı santimlik bir boy uzama farkı görüyoruz adetten önce. Ee, eğer dediğim gibi diğer pubik kıllanma, meme büyümesi gerçekleştiyse on yedi yaşına kadar beklenilebilir. Eğer gerçekleşmediyse, hiçbiri olmadıysa tabii hekime başvurmak lazım.
Mutlaka bir hekime. Ciddi bir şey vardır demektir.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz hocam
Rica ederim.
Çok
Ben teşekkür ederim.
verdiğiniz bilgiler için.
teşekkürler verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.